El yevme, bugün, tucza, karşılığını görür, cezalandırılır veya ödüllendirilir. Kullu nefsin, her nefis, herkes, bima kesebet, kazandığı şey ile. Bugün her kişi kazandığı şey ile cezasını veya mükafatını görür. La zulmel yevme, bugün zulüm yoktur. Haksızlık yoktur. İnnallâhe, şüphesiz Allah, seri'ul hisab, çabuk hesap görendir. Hesabı seri olandır. Ve enzirhum, ve onları uyar. Yevmel azifeti, yaklaşan gün ile onları uyar. İzil kulubu, kalpler, ledel hanaciri, boğaza gelmiştir. Kazımin, yutkunarak, yani yüreklerin ağza geldiği o gün ile onları uyar. Mâli zalimine, zalimler için yoktur. Min hamimin, ne bir dost, ve la şefi'in yuta', ne de sözü dinlenen bir aracı, şefaatçi de yoktur. Ya'lemu hainetul a'yuni, gözlerin hainliğini bilir. Ve ma tuhfi es-sudur, ve gönüllerin de sakladığı şeyi bilir. Vallahu Allah yakdi bil hakki, hak ile hüküm verir. Vellezine yed'ûne min dûnihi, ondan başka, Allah'tan başka dua ettikleri kimseler, la yakdûne bi şeyin, hiçbir şeye hüküm veremezler. İnnallâhe, şüphesiz Allah, huves-semi'ul basir, işiten ve görendir o. Evelem yesiru fil ardı, yeryüzünde yürümüyorlar mı, gezmiyorlar mı? Feyanzuru, baksınlar, keyfe kâne âkıbetullezîne kânû min kablihim. Onlardan önceki geçmiş kimselerin akıbetlerinin nasıl olduğuna baksınlar. Kânû idiler, hum onlar, yani önce geçmiş kimseler, eşedde minhum, onlardan daha şiddetliydiler. Ne bakımdan? Kuvveten, kuvvet bakımından daha güçlüydüler onlar. Ve âthâran, ve eserler bakımından, fil ardı, yeryüzünde.
Yeryüzünde daha etkiliydiler. فَأَخَذَهُمُ اللّٰهُ بِذُنُوبِهِمْ. Allah onları günahlarıyla birlikte yakaladı. وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَاقٍ. Onlar için Allah'tan bir kurtarıcı artık Allah'tan koruyacak kimse yoktu. Zalike işte bu biennehum şu sebepledir ki onlar kânet te'tihim onlara gelmiştir rusulühüm elçileri bil beyinati belgelerle gelmişti. Fekeferu inkar ettiler. Feahadehumullahu Allah da onları yakaladı. İnnehu şüphesiz o kaviyyun şedidul ikab. O güçlüdür ve cezalandırması şiddetlidir. Ve lekad erselna Musa Musa'yı da göndermiştik bi ayatina ayetlerimizle ve sultanin mübin ve apaçık belgelerle göndermiştik. Kime? İlâ Firavune, Firavun'a. Başka ve Hamane ve Haman'a göndermiştik. Ve Karune ve Karun'a göndermiştik. Firavun, Haman ve Karun'a. Fekalu onlar dediler ki sahirun kezzab, yalancı bir sihirbaz dediler Musa'ya. Felemma caehum onlara geldiği zaman bil hakkı hak ile hakkı getirdiği zaman min indina katımızdan hakkı getirdiği zaman onlara yalancı bir sihirbaz dediler Musa'ya. Kalu ve şöyle dediler. Uktulu öldürün ebnâ ellezîne âmenû me'ahu onunla birlikte iman eden kimselerin çocuklarını öldürün. Vestahyu nisaehum onların kadınlarını sağ bırakın. Hayat kelimesinden geliyor. İstifal babında. Ve mâ keydul kafirine kafirlerin tuzağı olmadı illa ancak fi zalalin boşa gitmiş, boşta dalalette oldu. Yani kafirlerin tuzağı ancak boşa gitmeye mahkumdur.